Selamünaleyküm üretmeyi seven ve ürettikçe mutlu olan dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu görmüş olduğunuz tavşan toka yapımını paylaşacağım. Çok tatlı, çok sevimli oldular. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Evet. Tığım 1.60 milim. Klipsim 5 santim. 1 santim eninde kurdelem var. Hemen bunları kenara alalım. Yapımıma başlayalım. Şöyle. İplerim Alize Cotton Gold. Evet. Hemen ipimi aldım ve sihirli halkamı yapıyorum. Sihirli halkamın içerisinden tığımı geçirerek şöyle iki seferde zincir çeker gibi sabitledim. Şimdi sihirli halkamın içine 5 tane sık iğne yapıyorum. İpimi çekiyorum. En başta yaptığım sık iğnenin içine 2 adet sık iğne daha yapıyorum. Toplamda 5 tane çift sık iğne yapacağız. Yaptığımız sık iğnelerin üzerine hepsine çift batarak ikinci sıramızı yapacağız. Üçüncü çiftim, bu dördüncü çiftim ve beşinci çiftim. Şimdi bir sıra düz örüyoruz. Yani 10 tane tek sık iğne örüyoruz. Üçüncü tekim, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi ipimizi şuradan sabitleme yapalım. Başlangıç yerimizi belli edelim. Bu sırada bir tek bir çift örüyoruz. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift olarak sıramızı tamamlayalım.
Evet. Bir tek ve bir çift yapıyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir teşekkür mahiyetinizde abone olmanızı bekliyorum. Evet. Sıra sonumuza geldik. Şimdi ipimizi, yani sıra başımızı belirlemek için koyalım. Şimdi 8 sıra düz örüyoruz. Artırma yapmıyoruz, eksiltme yapmıyoruz. 8 sıra düz örüyoruz. Hemen ben örüp geleyim. Evet, 8 sıra düz ördüm. Şimdi kulağım aslında bitti. Son bir işlemi kaldı. Şöyle bitiş yerinden katlayarak şöyle içe doğru da katlayalım. Şu şekilde katladım. Şimdi şu bitiş yerinden alıyorum. Şöyle arka taraftan geçiyorum. Bu tarafta şöyle buradan da aldıktan sonra çıkartıyorum ve ipimi bu şekilde sık iğne yaptıktan sonra bir zincirle sabitliyorum. İpimi şimdi keseceğim. Evet. İpimi kestim. Kulağım hazır oldu. Şu kalan ipi de şu arkadan tığımı geçirerek böyle çekiyorum. Buradan tekrardan bu ipi kesiyorum. Evet. Ben diğerini de yaptım. Şöyle iki kulağımız oldu. Diğerinde aynı şekilde 5 sihirli halkanın içerisinde 5 tane sık iğne yapıyoruz. Sonra hepsini çift batıyoruz. Bir sıra düz gidiyoruz. Ardından bir sık iğne, bir çift sık iğne yapıyoruz. Bir tek bir çift yaparak bir sıra gidiyoruz. Sonra burada 8 adet düz gidiyoruz. Şimdi beyazla fiyonk yapacağız. Şu ortasındaki fiyongu yapacağız. Hemen sihirli halka içerisine sabitleme yapalım.
Şimdi 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim, baş doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Baş doluyorum. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Baş doluyorum. Bir adet daha ikili trabzan yaptım. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyorum. Yanındakine kaydırma yapıyorum. 3 zincir çektim, baş doladım. İkili trabzan yapıyorum. Baş doladım. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar baş doladım. İkili trabzan yaptım. Yani toplamda 3 adet ikili trabzan yaptım aralarına. 3 zincir çekiyorum. Hemen kaydırma yapıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi artık buradan çekiyorum. Şöyle sıkı sıkıya çektik. Buradaki ipimizi biraz uzun kestim. Hemen fiyongun şöyle arka kısmından şöyle göstereyim. İpimiz burada, uzun ipimiz. Hemen bu arka kısmından geçirerek 3 kere dolamamız yeterli olacak. Orta kısmından doluyoruz. Şu şekilde fiyongumuzun ortası da oldu. Arka tarafı çevirip hemen burada iki düğümle, iki iple hemen bir düğüm yapıyorum. Bir tane daha yapalım. Evet. Şimdi ipimizi keselim. Yapıştırma olacak zaten. Şöyle kısa keselim. Kenara aldım. Fiyongumuz da bu şekilde hazır oldu. Orta kısmına yerleştireceğiz. Şimdi klipsimi kaplamayı göstereceğim. Klipsimizi alalım. Şöyle ortadan geçirdim. Buraya silikon sıkacağım şimdi. Evet, silikon tabancamı elime aldım. Ama maalesef elektrikler gitti. <laughs> Ama videomu tamamlamak adına çakmakla yakacağım. Size göstermek adına bu şekilde çakmakla yakıp süreceğim. Videom tamamlansın maksat. Evet, silikonun ucunu çakmakla ısıttım.
Şöyle şuraya hemen silikonu sürüp bu şekilde kurdelemizi kapatalım. Şöyle ayarladım. Hemen şu alt kısmına ve şu kısma tekrar bir silikon sürelim. Ne yapalım? Çareler tükenmez diyoruz. İsterseniz şu kısma da şöyle silikon sürebilirsiniz. Ama ben burada kesiyorum artık. Çünkü sağlam yapışıyor. Şimdi şu orta kısma, iç kısma da tekrardan silikon sürdüm. Kapatıyorum. Evet. Hazır oldu. Keselim. Evet, buradan kestim ve şuraları ve şu iç kısmı çakmakla yakacağız. Tokamızı hazır ettim. Şimdi önce şu araya az bir şey silikon sürdüm. Hemen silikonun bir yere yapışmasın diye de tutuyorum. Şöyle ikisini yapıştırdım birbirine. Hatta şöyle tutup da şöyle sabit bir şekilde de, evet, ikisi şu şekilde yapıştı. Şimdi arka kısmına, alt kısmına şöyle silikonumuzu sürdük ve klipsimizin tam orta yerine gelecek şekilde yapıştırıyorum. Evet, yapıştırmamızı yaptık. Şöyle fazla olan silikonları alayım. Şimdi son aşama artık. Tekrar maalesef ki silikonum soğudu. Onu tekrar çakmakla <laughs> yakıp geleceğim. Ben bunu da göstermiş olayım. Şu şekilde çakmakla ucunu ısıtıyoruz. Elinde silikon tabancası olmayan varsa da bu şekilde silikonla işlem yapabilir. Şöyle sürdüm ve artık Son aşama. Hemen alt kısımda ikisinin, yani kulakların birleşim kısmına yapıştırdım. Evet, kulağımız, kulaklı tavşan tokamız hatta <laughs> hazır olmuş oldu. Şöyle göstereyim. Bunun klipsini mesela şu şekilde tutuyorum. Bunu da bu şekilde yaptım. Diğer eşini yine şu şekilde tutarak yapacağım. Yani takarken sıkıntı olmasın. İkisi de aynı şeye gelmesin. Mesela şunun ikisini bir çift düşünün. Yani şöyle durmasın tokamız. İkisinin de yönü şu şekilde olsun. Yönlerde sağ sol ayrımına dikkat edin yaparken. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur. Satış yapanlara bol kazançlar diliyorum. Kızlarına yapanlara da güle güle kullanılsın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.